Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'de transfer gündemi yeniden hareketlendi. UEFA Şampiyonlar Ligi üçüncü eleme turunda Feyenoord ile oynanacak rövanş maçına odaklanan Sarı Lacivertlilerde, kadro planlaması kapsamında önemli bir gelişme yaşandı. Teknik direktör Jose Mourinho, yeni sezonda kadroda düşünmediği isimlerle yolları ayırma kararı almıştı. Bu doğrultuda gündeme gelen son isim, Ganalı stoper Alexander Djiku oldu. Rusya Premier Ligi ekiplerinden Spartak Moskova, deneyimli savunmacı için resmi adım attı. Sabah'ın haberine göre, Spartak Moskova Djiku için Fenerbahçe'ye beş milyon euro teklif sundu. Rus ekibi, geçtiğimiz haftalarda Beşiktaş'tan Gedson Fernandes'i kadrosuna katmış, transfer piyasasında iddialı hamleleriyle dikkat çekmişti. Geçen sezon Fenerbahçe formasıyla Süper Lig, Avrupa Kupaları ve Türkiye Kupası'nda toplam otuz sekiz maça çıkan Djiku, savunmadaki istikrarıyla öne çıkmış, bir de gol kaydetmişti. Ancak Mourinho'nun yeni oyun planında Ganalı futbolcuya yer açılmaması, ayrılık ihtimalini güçlendirdi. Sarı lacivertlilerin tecrübeli savunmacı konusunda nasıl bir karar vereceği merakla beklenirken, Spartak Moskova'nın teklifini yükseltip yükseltmeyeceği de önümüzdeki günlerde netlik kazanacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.